Merhaba değerli dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bugünkü hikayemizin konusu, çobanın Hazreti Allah'tan dileği hakkında olacaktır. Sizleri bu güzel ve anlamlı hikayemizle baş başa bırakıyoruz. Haydi gelsin hikayemiz. Çobanın Hazreti Allah'tan dileği. Musa aleyhisselam bir gün ormanda ilerliyordu. Bir çobanın şu şekilde Hazreti Allah'a dua ettiğine şahit oldu. Ey Allah'ım! Sen şimdi burada olsan da sana koyunlarımdan süt sağıp versem. Kurbanlık koyun hediye etsem. Çarığını diksem diye dua ederken, Musa aleyhisselam da, Ey çoban! Kiminle konuşuyorsun sen öyle? Dedi. Çoban, Allah'ımla konuşuyorum cevabını verdi. Musa aleyhisselam, Hiç Allah'la öyle konuşulur mu? Haşa, Allah'ın senin koyunlarının etine sütüne mi ihtiyacı var? Dedi. Çoban bu durum üzerine çok hüzünlendi. Utancından ne yapacağını şaşırdı ve hızla oradan uzaklaştı. Musa aleyhisselam da oradan ayrılarak yoluna devam etti. Bir müddet sonra Hazreti Allah tarafından Musa aleyhisselama şöyle bir nida geldi. Ya Musa! O kulum benimle öyle anlaşıyordu. Bana samimi olarak teveccühte bulunuyordu. Kulumuzdan biz memnun ve razıydık. Şimdi ise o kulum bana dua etmeyi bıraktı. Ben kullarımın görünüşüne değil kalplerine bakarım denildi. Bu nida üzerine Musa aleyhisselam tekrar geri döndü ve koşarak mahzun ve üzüntülü bir halde bulunan çobanın yanına kadar geldi. Musa aleyhisselam, Ey çoban! Sana müjdeler olsun. Hazreti Allah çarığını dikmenden senin hediye ettiğin koyunundan ve sütünden memnun. Hazreti Allah senden memnun dedi. Bu büyük müjdeli haber karşısında çoban sevincinden gözyaşlarını tutamadı. Sonra Musa aleyhisselama dönerek, Ey Allah'ın Resulü! Sen ne güzel haberle döndün böyle. Bu müjdeli haber karşısında ve şu fani dünyada ben daha neye itibar edeyim ki? Allah senden razı olsun diyerek Musa aleyhisselama karşı memnuniyetini dile getirdi. Kıssadan hisse çıkarma zamanı. Evet değerli arkadaşlar.
Örnek hikayemizde de olduğu üzere bizleri Yüce Mevlamız katında değerli kılan şeyler temiz bir kalp ile ihlas ve samimiyetimizdir. Her ne kadar düzgün yapılmış olsa dahi samimi ve hüsnü niyetle yapılmayan dua ve ibadetler Yüce Mevlamız katında makbul değildir. Keza Hazreti Allah kullarının kalplerine itibar etmektedir. Bu sebepledir ki dua ve ibadetlerimizde ilk önce Yüce Mevlamızın rızasını gözetmemiz lazım gelir. Bugün de bir hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz bizim ve diğer dinleyicilerimiz için değerlidir. Bir sonraki hikayemizde görüşmek dileğiyle. Bir ömür boyu sağlıcakla kalın. Huzurla kalın.